Yumuduk Mutfak'tan tekrar hepinize merhabalar. Bugün benim için çok kıymetli rahmetli annemin çörek tarifini paylaşacağım sizlerle. Güzel bir anne çöreği yapacağız. Malzemelerimi saymak istiyorum. yüz gram kadar tereyağı kullanacağız. Oda ısısında bekletilmiş. Bir su bardağından birazcık bir yemek kaşığı kadar fazla diyebilirim. Taze yoğurt kullanacağız. Bir su bardağı sıvı yağ. Böyle bir küçük kase susam kullanacağız. Susamımızı kavuracağız. Siz kavrulmuş susamsa bu işlemi uygulamayın. Bir yemek kaşığı sirke, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığından biraz eksik toz şekeri kullanacağız. Bir yumurta. Burada bir paket kabartma tozum var. iki yüz gram kadar beyaz peynir, yarım demet maydanoz, yaklaşık dört su bardağı kadar un. Fakat un kalitesine göre artı eksi gösterebilir. Gayet yumuşak bir hamur yoğuracağız. Şimdi bu güzel tarifi yapmaya birlikte başlıyoruz. Susamımı küçük bir tavamın içerisine aldım. Böyle ileri geri sallayarak biraz pembeleştirip kavuracağım. Çöreğimizi yoğurmaya başlıyoruz. İlk önce böyle tereyağımı yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Bir tane yumurtam vardı. Yumurtamın beyaz kısmını hamuruma, sarısını üzeri için ayıracağım. Yoğurdumu ilave ediyorum. Bir kaşık yardımıyla malzemelerimi böyle iç içe geçene kadar güzelce bir karacağım önce. Sıvı yağımı ilave ediyorum. Beyaz peynirimi ekliyorum. Ve şimdi bunları elimle güzelce krema kıvamına gelene kadar bir yoğuracağım. Karışımı biraz yoğurduktan sonra kıymış olduğum maydanozlarımı ekliyorum. Kabartma tozumu ilave ediyorum. Toz şekerimi ve tuzumu, sirkemi ekliyorum. Kontrollü olarak unumu eklemeye başlıyorum. Dediğim gibi çok yumuşak kıvamlı bir hamur olana kadar şimdi yoğurup hamurumu toparlayacağım. Ele hafiften yapışan yumuşak formda bir hamur yoğurdum. Hamurumu bir on dakika kadar bekletip dinlendireceğim. Çöreklerimi cevizden biraz büyük olacak şekilde yuvarladım, tepsime dizdim. Şimdi böyle kavurmuş olduğum susamımı yumurtamın içerisine karıştırıyorum.
Üzerlerine yumurtalı susamımdan bolca sürüyorum. Şimdi bütün susamımı çöreklerimin üzerine bu şekilde yedireceğim. Çöreklerimi fırına sürdüm. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında yaklaşık otuz beş ile kırk dakika arasında kontrollü olarak kızarana kadar pişireceğim. Çöreklerim tam istediğim şekilde nar gibi kızardı. Artık biraz soğutup servise geçebilirim. Çöreklerim artık servise hazır. Çocukluğumun lezzeti, rahmetli annemin tarifini sizlerle paylaşmak istedim. Denenmiş, garanti bir tarif. Eğer tarifimi denerseniz yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Yumuduk Mutfağın devamı için takipte kalırsanız sevinirim. Başka videolarda tekrar birlikte olacağız.